Merhaba dostlar, 11 Aralık 2025 Perşembe günü güncelleme ayrıntılarıyla sizlerleyim. Bundan sonra düzenli olarak her Perşembe sabahı yeni gelen güncelleme ve etkinliklerle ilgili kısaca önemli olan yerlerle ilgili size özet geçeceğim. Hızlı olacak çünkü biliyorum dinlemek daha hepimize daha kolay geliyor. O yüzden hızlı bir şekilde, özet bir şekilde geçmeyi düşünüyorum. Öncelikle lütfen videoyu beğenirseniz sevinirim. Ve abone olmayan arkadaşlar da abone olursa mutlu olurum. Biliyorsunuz genelde global güncellemesiyle birebir aynı geliyor gibi oluyor ama bazen bazı değişiklikler MENA'da olabiliyor. Onunla ilgili tereddütteyim çünkü yanılmalar, farklılıklar olabiliyor. MENA'ya göre değişiklikler olabiliyor. O yüzden yani globalden 2 hafta önce veya 1 hafta önce alıp bilgileri oradan bir video çeksem mi çekmesem mi diye aslında tereddüt içindeyim ama bilmiyorum, ısrar olursa veya çok böyle efektif, düzgün bir şey olacağını düşünürsem yaparım ama dediğim gibi oyuna girerken bu videoyu izlerseniz yeni gelen etkinlik ve güncellemelerle ilgili en azından bir bilginiz olur. Ona göre hareket etmiş olursunuz. Bu videoda aslında şu anda uzatıyorum ama normalde ilk video olduğu için normalde bu kadar uzun tutmayacağım. Kısa kısa özet özet hızlı şekilde geçeceğim. Hemen şimdi geçiyorum. Önemli yerleri anlatmaya başlıyorum. Şimdi bakın güncelleme geldi. Biten etkinlikler ve başlayan etkinlikler. Görebiliyorsunuz etkinlikler. Sonra geçeceğim. Eklemeler ve düzenlemeler var. Sınıflarla ilgili işte yani kısmen bunların detaylarını sınıflarınıza göre bakarsınız. Bunları tek tek anlatmak uzun sürer. İşte öncesi sonrası diye işte PvP hasarlarında belli bir oranda düzeltme gelmiş ama bunlar ne kadar etkilidir? Hani bunlara ciddi nerfler, ciddi bufflar diyebilir miyiz? Bilmiyorum. Ciddi buff belki hani şurada sınıfınıza göre Corsair'e gelmiş olan işte okyanusun cazibesi diyor. Öncesi sonrası yani 5000'den 8000'e çıkmış. Neredeyse %50'den fazla buff almış. Bunlar önemli. Sınıfınıza göre bakarsınız. Çünkü çok fazla var. Çok uzun sürer. Ben daha çok kısa kısa geçmeyi düşünüyorum. Klan Ligi yeni sezonu başladı arkadaşlar. Klanların savaştığı lig olarak biliyoruz. Bunu işte burada Klan Ligi ile ilgili bilgiler verilmiş. Klan Ligi kuralları anlatılmış. Bunlar çok uzun. Videoyu durdurup bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yeni savaş alanları gelmiş. Onlar da işte Kermalun Sahrası, Flem Tepesi, Şeref Savaş Alanı, Tapar Ovası, Gyeongbokgung Sarayı, zormuş söylemesi ve Klan Ligi zaferi veya katılım ödülleri de değişmiş. Bunlar tabii ki her zamanki gibi oyundaki PvP'nin tatmin etmeyen ödülleri diyebiliriz. Bir de işte Klan Ligi sıralamasına giren klanlara da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi birinciye klan sermayesi 500 milyar gümüş para veriyor ki Yani bunu dağıtabiliyorsunuz. İşte ne diyor? Ligi sıralaması ödül kutusu vermiş. Onurlu Klan Ligi birinci sıralaması. Kron taşı 5000 veriyor. Yani gidiyorsun, savaşıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. 5000 kron veriyor. Yani ne kadar mantıklı, ne kadar talep görür bunu siz düşünün. Ödüller yine vasat. Çünkü 4, yani şöyle söyleyeyim, 5000 kron demek 5 tane, yani 10B para demek. Kron taşı, yani 10B parayı bir saatte kasıyorsun. Öyle söyleyeyim, bazı yerlerde. Cihırla oyuncu için bazen zaman kaybı niteliğinde bile olabiliyor. Bu Duru Yankı Grifon biliyorsunuz Class Master'larla ilgili bir etkinlik vardı. Orada Master'lara Grifon bineği verildi. O binek de işte geçici süreliğine verilen bir binek. Burada da arkadaşlar onunla ilgili Duru Yankı Grifon çağrıldıktan sonra bineğe binmeden yerde kalabileceği süre sayısı 90 saniyeden 180 saniye. Çok önemli değil. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. Mavi Arena'ya kadırga geliştirme kadırganın rakip kadırga geliştirilmiş kadırgaya verdiği hasar 4 kat arttırılmış. Kadırgaların kadırgalara verdiği hasar arttırılmış. Aşağıdaki gemilerin geliştirilmiş kadırgaya saldırırken verdikleri hasar önceye göre yaklaşık %9.6 arttırılmış. Eperya Karak. Paneksiyon, Eperya Dreadnought, kadırga ve geliştirilmiş kadırganın temel hareket hızı yaklaşık %10 arttırılmış. Arayüze böyle bir şey gelmiş biliyorsunuz, işte gizli dükkan var. Gizli dükkanda işte ürünü alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra böyle siyah bir ekran geliyordu. Sonra tekrardan devam ediyordunuz. Onu değiştirmişler. Satın al yaptıktan sonra gene benzer ekrandan devam edebiliyormuşsunuz. Bu onun dışında işte weble ilgili, tercümelerle ilgili de değişik detaylar. Çok önemli bir şey aslında yok güncelleme ile ilgili. Ben şimdi bayağı bir etkinlik geldi. Onunla ilgili, etkinliklerle ilgili size detaylı bilgi vermek istiyorum. Etkinlik sayfasına geçelim. Evet dostlar, etkinlik sayfası biliyorsunuz bu hafta Calpheon Şöleni var 2025. Bayağı bir ödül verecekler. Calpheon Şöleni ile ilgili işte birlikte izlenen 2025 Calpheon Şöleni ile ilgili burada görmüş olduğunuz, hemen aşağıya hızlıca geçiyorum. Olvia Akademisi çeşmesi nerede diyor. Bakın Olvia Akademisi'nin çeşmesi görmüş olduğunuz gibi burada, bakın çeşme. Hemen aşağıya geçiyorum. Bir de önceki şölenleri içeren ekran görüntüsü örnekleri diyor. Böyle bir ekran görüntüsü istiyorlar. Yani hayvanlarınızla, petlerinizle çekmiş olduğunuz böyle güzel fotoğraflarınızı paylaşabiliyorsunuz ve bunun sonunda da değerli paket, eşya düşürme artış parşömeni ve Lara'nın sıcak siyah çayını elde edebiliyorsunuz ve bu etkinlik katılım ödülleri B'ye geliyor arkadaşlar. 2 hafta içinde posta yoluyla geliyor. Olvia Akademisi çeşmesine gelen maceracılar şöleni beklerken GM gümüş, GM altını bulup küçük ödülleri de almayı unutmayın diyor. Bakın burada inşaat halindeki Olvia Akademisi'nin ana girişinde GM Gümüş'ten işte görevini alın diyor. Black Desert GM'i bul görevini alın. Calpheon şöleni başlamadan 30 dakika önce yani 13 Aralık Cumartesi saat 8.30'da ortaya çıkacaktır diyor. Muhtemelen Calpheon şöleni de burada olacak ve buraya geldiğinizde bu NPC'lerle iletişime geçtiğinizde o gün yani 13 Aralık günü girdiğinizde size bir görev verecek ve görev tamamladığınızda gizemli iksir kutusu, gelişim sıçraması, yaşam idarecisi ve Elion'un kutsaması verecek. İşte kendi hikayenizde dolu 2025 Calpheon Şöleni kanalına canlı yayında buluşalım diyor. 13 Aralık Cumartesi günü saat 9'da böyle. Diğer etkinliğe geçelim. Şölenle birlikte 13 Aralık şöleni beklerken eşya düşürme oranı %100. Ya bu klasiktir. Hemen size etkilerini göstereyim. İşte minnettarlık ve heyecan dolu 2025 Calpheon Şöleni. Şöleni beklerken önce Hot Time ile buluşun diyor. İşte 1000 level XP, 400 beceri XP, yaşam XP, bilek ve ticaret hariçtir diyor. %100 yaşam XP ve eşya düşürme oranı da %100 olarak geliyor. Bir sonrakine geçelim. Dünyaya sıcaklık katmanın yolu iç ısıtan ağaç diyor. 11 Aralık 24 Aralık arasında Heidel şehrindeki Roig Mills'ten kış gecesini güzelce aydınlatacak ağaç görevini alın diyor. Nerede olduğunu bakın gösteriyor burada. Heidel'de tam böyle ortada. Lara'nın yanında, Lara'yı biliyorsunuzdur. Lara'dan etkinlik iç ısıtan ağaç süsünü satın alıp Roig Mills'e teslim ettiğinizde görev tamamlanır diyor. Aslında çok basit. Bakın iç ısıtan ağaç süsü. Bunu alıyorsunuz Lara'dan ve Roig'e götürüyorsunuz. Sıcak sıcacık kalbiniz gibi özel bir hediyeyi kazanabilirsiniz diyor. Bakın böyle bir tane villa ve ev eşyası veriyor, mobilyası ve tüm maceracıların desteğiyle iç ısıtan ağaç süsü hedef satış miktarına ulaşıldığında bakın Black Desert ve Black Desert Mobile üzerinden hedef sayısı 2 milyon adet, hedef tutar 50 milyon won diyor. Bakın buradan da yani sizin yapmış olduğunuz bu etkinliğe göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sıcacık kalpleriniz bir araya getirilip sınır tanımayan doktorlara iletilecektir. Bağış olarak sınır tanımayan doktorlara bağış yapılacağını söylüyor. Buradan da sınır tanımayan doktorlar nedir? Ne iş yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bunlarla ilgili de detayları görebilirsiniz. Bence çok güzel olmuş. En azından oyun oynarken de normal bir takım insanların hayatına da dokunup iyilik yapabilirsiniz diyorum. Bir sonraki etkinliğe geçiyorum. Köy ve av sahalarındaki Dede Cro'nun hediye kutusu diyor. Bu da 11 Aralık 24 Aralık süresince geçerli. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, Velia'daki NPC Igor Barteli'ye giderek Dede Cro'nun kaybettiği hediye görevini alın diyor. Evet, hediye görevini alıyorsunuz ve şöyle söyleyeyim ben size. Sadece Velia'da ortaya çıkıyor diyor. Dede Cro'nun düşürdüğü hediye kutusunu bulursanız sohbet R aracılığı ile etkinlik kayıp hediye kutusunu elde edebilirsiniz diyor. Bu yalnız bakın şuradaki notu size okuyayım. Dede Ortaya çıkma zamanı ve yeri sunucuya göre değişir diyor. Belirli bir süre sonra kaybolur ve yaklaşık 60 dakika sonra tekrar görünür. Yani saatte bir görünüyor ve 3 dakika kalıyor arkadaşlar. 3 dakika sonra kayboluyor. Hediye kutusunu bulduğunda diğer oyuncularla da dünya chatinden veya ne bileyim işte grup sohbetlerinden bildirebilirsiniz. Kışlık cosplay kutusu göreceksiniz birazdan içeriğini ve kar yumağı dönüşüm kitabı alabiliyorsunuz. Bu Igor Bartel'den aldığınız görevle ve kron taşı 300 veriyor. Bakın şöyle bir dönüşüm kağıt parşömeni alıyorsunuz kitabı. Şöyle bir şey dönüşebiliyorsunuz. Sonra geliyorum. Aile görevini tamamladığınızda gökyüzünden düşen hediye kutusu görevini de alıp tamamlamayı unutmayın diyor. Burada da işte görmüş olduğunuz eski ay üst sınıf parşömenler veriyor. Bir de kırmızı yılbaşı çorabı ve mavi yılbaşı çorabı veriyor. Bunları da alabiliyorsunuz. Ve av sahasında ortaya çıkan hediye kutusu da Dede Koron av sahası hediye kutuları bıraktı diyor. Bu siz avlanırken, grind atarken vesaire ortaya çıkan bir şey ve bunu bu şekilde edinebiliyorsunuz. Ve içinden çıkan hediyelerde şunlar: kron taşı 1000 çıkabiliyor, Wax'ın tavsiyesi 150, kırmızı yılbaşı çorabı ve mavi yılbaşı çorabı da çıkabiliyor ve bakın garanti çıkacak etkinlik Dede Kron hediye kutusu yok edildiğinde alınabilen eşyalar. Bakın bu av sahası Dede Kron kutusu yok edildiğinde aşağıdaki tüm eşyaları alabilirsiniz diyor. Kesin elde edilir. Mavi yılbaşı çorabı 3 ila 7 arası kron taşı, mistik ruh tozu 5 ila 10 arası, kadim ruh tozu 5 ila 10 arası kesin elde edilir. Altın yılbaşı şapkası 30M ve kapras taşı da 2 ila 5 arası elde edebiliyorsunuz. Bir de RNG'ye bağlı olarak bakın burada kron taşı kutusu 1000, kron taşı kutusu 200x ve kron taşı kutusu 100x elde edebilirsiniz. Valks'ın tavsiyesi 150, 120, işte yılbaşı çorapları, lüks yarış atı eğitim kutusu, yükseltme yardım setleri, zanaatkar hafızalar, keskin kare kristal parçası, hafıza ve mühürlü büyük kristalde alabiliyorsunuz ve kışlık cosplay kutusu açıldığında elde edilen eşyalarda Rudolf kafa bandı, Noel Baba şapkası ve kardan adam şapkası. İşte kırmızı mavi yılbaşı çoraplarını da açtığınızda bakın 1000 krona kadar eşyalardan birini alabilirsiniz. Belirli bir olasılıkla aşağılarda eşyalardan birini alabilirsiniz diyor. Yani 1000 krona kadar, 500 hafızaya kadar, 80 FS, işte Kronar mobilya kutusu vesaire, keskin bir sürü şey ödül alabiliyorsunuz. Maviyi de açtığınızda maviden de 500 kron ve 50 FS, işte hafıza, yani mavi bir tık daha düşük hediye veriyor. Kırmızı yılbaşı çorabı daha iyi ödüller verebiliyor. Kronor mobilyanın görünümünde bakın görüyorsunuz fotoğraftaki gibi içinde mobilyalar çıkıyor. Bunlar da bu eşyaları da evinize koyup evinizi güzelleştirebilirsiniz. Devam ediyorum bir sonraki gün.
Evet, yeni ve geri dönen klan giriş ödülleri ve Afaro'nun esrarengiz hazine sandığı. Yani yeni gelen oyuncular ve oyuna yeniden geri dönen oyuncularla ilgili klana girdiğinizde, herhangi bir klana girdiğinizde 7 gün boyunca elde edebildiğiniz klan giriş ödülleri mevcut diyor. Hemen bir klana girerseniz görürsünüz. Burada işte yeni maceracı nedir, geri dönen maceracı nedir gibi detaylar da var. 7 gün boyunca her gün özel klan giriş ödülleri alabiliyorsunuz. Kış ülkesi balosu kıyafet kutusu, bu çok güzel. Envanter slotu veriyor. Teyyah yuvarı veriyor. Bunlar önemli petler için ve Sudat elçisi aşama 4 pet veriyor. Bunlar gerçekten önemli. Sizin için kullanışlı olabilir yeni oyuncular ve geri dönen oyuncular için. Bir de ünvan veriyor klan arıyorum diye. Geliyorum aşağıya. Afaro'nun esrarengiz hazine sandığı. Peki etkinlik süresinde klana en az yeni bir geri dönen maceracı katılırsa klanlar da ödül alıyor. Arkadaşlar 11 Aralık 31 Aralık arasında hazine sandığı çağırma parşömeni 10x elde ediliyor. Bu hazine sandığı da çağırma parşömeni ile de belli bir bölgeye zaten onu görebiliyorsunuz. Bu klan liderlerine postadan geliyor. Bunu gidip belli bir bölgede klan üyeleriyle açıyorsunuz, vuruyorsunuz ve Vax'ın tavsiyesi artı 150, kron taşı kutusu ve Afaro'nun esrarengiz hazine sandığını çağırın ve klan üyeleriyle birlikte bol ödülleri kazanın diyor. Bakın ödüller de bunlar. Afaro'nun esrarengiz hazine sandığı yok edildiğinde alınan eşyalar işte kron veriyor, külçe altın veriyor, keskin veriyor. Afaro'nun esrarengiz hazine sandığı yok edildiğinde belirli bir olasılıkla da aşağıdaki eşyaları ek olarak elde edebilirsiniz. İşte kron taşı 1500, Vax'ın tavsiyesi 150'ye kadar birçok ödül de vermiş oluyor. Kış ülkesi balosu kıyafet kutusunda kontrol ettiğinizde bakın görmüş olduğunuz fotoğraflardaki kıyafetleri elde etmiş oluyorsunuz. Parlak yolculuk seçim kutusu var. Onun içeriğinde işte 300 kron vesaire buradan bir tür eşya seçebilirsiniz. İşte depo sorumlusu ve işlem yardımcısı veriyor. Slot genişletme kuponuna kadar alabiliyorsunuz. Bu etkinlikte böyle. Hemen geçiyorum bir sonrakine. Bundle ve paketlerde indirim var. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunları almayan arkadaşlar varsa bir kereye mahsus bunları alabilirsiniz. Bunların içeriklerine de detaylı şekilde bakın. Çok ciddi indirimler var. Hatta ücretsiz olanı bile var. Öyle söyleyeyim. 220 TL'lik bundle şu an ücretsiz veriliyor. Ama işte 440 olan hemen hemen hepsi %100 indirime uğramış. Yarı fiyatına alabiliyorsunuz. Steam ve Client için değişebiliyor oranlar. Onları iyi takip edersiniz ve devam ediyorum. Evet dostlar, etkinlik ve güncellemelerle ilgili detaylı anlattım. Bir de bakın bu aya özel, Calpheon Şöleni'ne özel 1+1 Özel inci kutusu geldi. Yani bu ne demek? Siz 6600 A coin karşılığında normalde size vermiş olduğu inci kutusundan bir tane daha veriyor. Yani %100 daha karlı hale geçiyorsunuz. Bu önemli. Eğer oyun içi satın alım yapacak olan, inci alacak olan arkadaşlar için tam ama tam vakti. Çünkü birçok şeye, bakın indirime de buradan tıkladığınızda birçok şeye, işte envanter slotlarından aile envanter slotlarına kadar, Nader'in parşömeninden işte ağırlığa kadar, kristal genişletmeye kadar hemen hemen birçok şeye bakın. Kampa, kamp çok önemli bu arada. İşte bunlara hepsine indirim geldi. Bence bu indirimde kaçırmayın. Eğer fırsatınız varsa ve oyuna nakit para yatıracaksanız oyundaki bu sizi ileriye taşıyacak, en azından işinizi kolaylaştıracağını düşündüğünüz şeyleri almak için aslında tam sırası. Dediğim gibi bu 1+1'ler bütçenize uygun olan 1+1'lerin alabilirsiniz. Sizi gerçekten burada mesela bonus vermiş 118.000 A coin ile size 3 kutu veriyor. Bakın burada bir kutu da fazladan veriyor. Bu da çarpı 3 yapmışlar. Bu da dediğim gibi tabii ki 118.000 A coin çok yüksek bir miktar olabilir sizin için. Bütçenizi sarsabilir. Ama herkes tabii ki bütçesine göre alabiliyor bundan. Bunları alıp oyun içinde size kolaylık sağlayacak işte envanterde, ağırlıktı, kamptı vesaire gibi şeyleri böylelikle alabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Düzenli olarak bu tarz videoları çekeceğim. Desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Kick, Twitch gibi platformlarda da yeni hesaplar açtık. Oralardan da Sina Seyhan adıyla ki burada altta paylaşacağım videonun altında. Oradan görebilirsiniz. Beni desteklerseniz ben de size oyun hakkında yardımcı olmaya çalışacağım. Bundan sonraki bu videolarımızda böylelikle devam etmiş olacak. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.